Sen ne dediğinin farkında mısın?
Dediğimi duydun. Ayrılmak istiyorum.
Ne anlatıyorsun kızım sen? Daha dün beraberdik.
Evet, doğru duydun. Ayrılmak istiyorum.
Nerede olduğunu söyler misin? Yanına geleceğim.
Mert, bıktım artık şu hareketlerinden. Bir daha arama beni.
Düşünceler açık, biraz fazla illegal. Sokaklarım karanlık, yapım sanki Escobar.
Geldim.
Savaş bütün
Kiminle konuştun?
Mert.
kahpelerle içim yerekin yatar.
Mert.
Ya boş boş konuşuyor işte.
Doldurdum o mermileri, gerisi tasıkime kadar.
Niye aramış?
Bilmiyorum, saçma sapan darlıyor.
Güven boşa çıkar, kaygılar uzaya.
Boş boş konuşuyor işte ya. Boş ver. E sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım? İş güç çalışmaya devam.
Çağrılarda inanmıyorum sana.
Sen ne yapıyorsun?
Aşık olsam bile gelmem artık oyunlara.
Ben de aynı bildiğin gibi.
Kader sevmedi bizi, paranoyalar. Unutmadım geçmişi ölene kadar. Seviyorsunuz o yalanı ve yalamayı. Oğlum söyleyin sizin bu ederiniz ne kadar? Racon öğretmeyin, biliyorum kuralı. Uysun uymasın fark etmez, bırakmam o yakanı. Düşündükçe kuruldum da görüyorum şeytanı. Kaçıyordu ayarım, delirdiğimi anladım. Yakaladım açı, bu keçilerim kaçık. Kazıttım da saçı mı takacağım o tacı. Yarım kalsın hayallerim, planlarım hazır. Elbet bir gün dileğiyle çektim fazla acı.
Yeter be kadın, yeter.
Şu haline bak. Git buradan. Konuya komşuya rezil ediyorsun bizi.
Ver şu parayı.
Para falan yok. O kadar borcumuz var biliyorsun. Git çalış. Akşama kadar içmekten başka bir şey yaptığın yok.
Anne, baba, yeter. Ne yapıyorsunuz?
Sus lan sen.
Ne oluyor burada ya? Ne istiyorsun yine?
Oo, paşamız da gelmiş.
Ne olacak oğlum? Zil zurna sarhoş para istemeye gelmiş beyefendi.
Derdin ne senin baba? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bu kadar borcun içinde bir de senin alkol paranla mı uğraşacağız? Bak bu kızlar evi geçindirmek için okulu bıraktılar ya. Tamam babamızsın ama yeter. Bizi de düşün biraz.
Kes lan. Kuş kadar beyninle bana akıl mı veriyorsun?
Düzgün konuş bizimle. Ağzını bozma.
Sana mı soracağım nasıl konuşacağımı şerefsiz.
Baba yapma! Yeter artık! Allah rızası için yeter. Daha ne istiyorsun bizden?
Ya bizden utanmıyorsun. Bari abimden utan ya. Onun bu durumda olmasının tek sebebi sensin. Sorumlusu sensin.
Kes lan.
Baba!
Ne yapıyorsun ya? Aklını mı kaçırdın?
Efendim Zeko.
Ne yapıyorsun Cano?
Ne yapayım kanka, aynı ya.
Baban mı yine?
Baş edemiyoruz ki oğlum. İşi gücü parayı ver, alkolü alayım. İşler iyice çığırından çıktı.
Anladım Cano. Bununla ilgili bir görüşelim istersen. Hem kafan dağılır. Sansar da gelecek.
Geleyim kanka, neredesiniz?
Bizim mekana gelirsin.
İyi tamam, geliyorum.
Teşekkürler canım.
Rica ederim. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de kendine bak.
Dediğimi unutma. Çocuklarla tura çıkacağız. Sen de bizimle gelirsin.
Ya ayarlamaya çalışacağım. Ben de çok gelmek istiyorum ama biliyorsun işte.
Halledersin sen.
Neyse artık bir gören olacak. Sen de git.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kimdi o? Ne işin var senin milletin arabasında?
Arkadaşım diğer iş yerinden buradan geçiyormuş, beni de bıraktı. Ne var sanki bunda?
Başlarım arkadaşına bak, bir daha görmeyeyim.
Ne alaka ya?
Çok konuşma hadi eve git de zaten kavga ettiler yine.
Şaşırmadım.
Bu konuyu da daha sonra konuşacağız seninle.
İyi tamam konuşalım, Allah Allah. Sanki bir şey yap.
Çok konuşma hadi içeri ya.
Cano, şu işi artık Mert'i de sokalım. İyice daralmış. Maddi olarak da her geçen gün eriyor. Son çaresi olarak bu kaldı. İkna edelim de o da başlasın.
Bence de yapalım. İkna edelim de. Bu işe girmesi kolay. Ama sonrasında güven gerekir. Yarı yolda bırakmamak gerekir. Bizim de başımız belaya girebilir. Yani biliyorsun.
Biliyorum biliyorum da Mert güvenimizi boşa çıkaracak bir insan değil. Hem biz de az çok bu işlerdeyiz artık.
Boran abiyle konuşmamız lazım. Onun görüşü, kabul etmesi, güvenmesi lazım. Bizim burada konuşmamız boş.
Ama tabii her şeyden önce Mert'i ikna etmemiz gerekiyor. Oo kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Ne yaptın?
Ne yapayım oğlum? Babamla uğraşıyoruz. Borç falan umurunda değil ki adamın. İyice bunaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. İşten de yeni ayrıldım biliyorsunuz. Vallahi ne iş olsa yaparım şu an.
Yanlış anlamazsan sana bir teklifimiz var kardeşim.
Ne işi?
Cano, kızacaksın bana ama şu sana geçen bahsettiğim iş.
Yapamam abi ben böyle bir iş. Hem ben ne anlarım?
Bir kere başlarsan alışırsın zaten.
Yok abi. Ben kimseyi vuramam. Tamam, paraya çok ihtiyacımız var eyvallah ama bu kadar da değil. Ailemin hayatını da riske atamam ben. Borcu yavaş yavaş hallederiz.
Ne kadar borcun vardı?
Şu an kalan borç altı yüz elli bin.
Yuh. O kadar var mıydı be oğlum?
Ödeyemedikçe artıyor oğlum, ne yapayım?
Bak, bizimle çalışırsan borcunun yarısını kazanırsın her işinde. İyi düşün.
Yarısını mı?
Bak hem hedefteki insanlar öyle masum insanlar değiller. Hepsinin eli kanlı, şerefsiz insanlar.
Aynen kardeşim. Daha geçen ev aldım. Hem de bir yıl içinde. Gerisini sen düşün.
Tamam. Görüştürün kiminle görüştürüyorsanız.
Anlaştık. Boran abiyi arıyorum. Senin için bir randevu oluşturuyorum, tamam mı?
Acılar yaratıyor geçmişimi. Görmesi gereken taneleri, bana verilen sözlerin hepsi bir yalan. Senden soğudum ah mon ami. Duygularım karışık, nefret ağır basar. Sevmiyorum onu ama şeytan ışık saçar. Elimde bir silah, şakağına daya. Aileni bir düşün ve de tükürdüğünü yala. Kırılıyor kalp, bunun bir önemi yok. Savaşıyor oğlum ama bir ötesi yok. Unutuyor kendini de başka şans yok. Planları var fakat.
Kalk kalk kalk. Lan sen kimsin lan? Benim oğlumu benden çalıyorsun. Kimsin lan sen? Ha?
Abi. Abi. Abi ben ettim, siz etmeyin abi.
Ulan ekmek yediğin yere nasıl ihanet edersin? Bizi nasıl satarsın lan?
Lütfen abi.
Müptezel.
Abi.
He ya. Oğlum hiç düşünmüyor musun lan? Yakalanırım. Bunlar beni siker hiç aklına gelmiyor mu lan? Ha?
Abi. Abi lütfen yapmayın abi. Bırakın beni gideyim abi.
Hala konuşuyor, göte bak ya.
Lütfen abi.
Konuşuyorum. Konuşma lan. Hala konuşuyor. Hala konuşuyor.
Yapmayın abi. Hacıyım ana. Lütfen.
Gelmiyor mu oğlum aklına? Gelmiyor mu lan?
Abi.
Gelmiyor mu lan? Gel gelmiyor mu lan?
Baksana gelmiyor demek.
Abi. Abi bırakın beni gideyim abi. Lütfen abi bırakın beni. Abi yapmayın abi.
Yavşak.
Abi. Abi yapmayın. Abi. Abi. Abi yapmayın. Lütfen abi.
Efendim kardeşim.
Abi merhaba. Rahatsız ettim, kusura bakma.
Abi.
Buyur kardeşim.
Abi sana şu bahsettiğimiz arkadaş vardı ya. Seninle tanışmak istiyor.
Ha tamam kardeşim benim. Bir beklesene be, bir beklesene. Bir dakika, bir dakika. O zaman ee, ben size yarın konum atarım. Ona göre gelirsiniz kardeşim.
Tamam abi. Görüşürüz.
Tamam kardeşim, görüşürüz. Çok sağ ol, sağ ol. Kendine iyi bak. Hadi eyvallah, sağ ol.
Abi lütfen.
Sen hala ölmedin mi lan? Ha!
Daha ne kadar yol kaldı?
Neredeyse gelmek üzereyiz. Başlayalım mı?
Hadi oğlum. Hadi.
Sıradaki gelsin.
Abi bahsettiğim arkadaş bu.
Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk. Cevdet abi nasılsın?
Sağ ol aslanım.
Merhaba abi.
Demek bizimle çalışmak istiyorsun.
Sizin için de uygunsa.
Uygun olup olmadığına bakacağız koçum.
İsim neydi kardeşim?
Mert.
Mert. Bakalım Mert. Görelim marifetlerini. Hadi. Kes bakalım cezasını.
Şimdi mi abi? Ben mi yapacağım?
Evet şimdi aslanım. Sorun mu var? Yapmak mı istemiyorsun?
Tamam. Yapacağım.
O zaman şov başlasın.
Evet doğru duydun. Evet, ayrılmak istiyorum.
Ne anlatıyorsun kızım sen? Daha dün beraber. Ne anlatıyorsun kızım sen? Daha dün beraberdik.
Anlaştık. Boran abiyi arıyorum. Senin için bir randevu oluşturuyor.
Bak hem hedefteki insanlar öyle masum insanlar değiller. Hepsinin eli kanlı, şerefsiz insanlar.
Tamam.
Evet doğru duydun.
Derdin ne senin baba? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bu kadar borcun içinde bir de senin alkol paranla mı uğraşacağız?
Zil zurna sarhoş para istemeye gelmiş
Bak hem hedefteki insanlar öyle masum
Ne anlatıyorsun
beyefendi.
insanlar değil.
kızım sen? Daha dün beraber.
Kes lan.
Hepsinin eli kanlı, şerefsiz insanlar.
Kuş kadar beyninle bana akıl mı veriyorsun?
Yeter artık.
Derdin ne senin baba? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Allah rızası için yeter.
Oo, paşamız da gelmiş.
Bu kadar borcun içinde bir de senin alkol paranla mı uğraşacağız?
Ne olacak oğlum?
Anlaştık.
Zil zurna sarhoş para istemeye gelmiş beyefendi.
Yeter artık. Allah rızası için yeter.
Ortam dört kişi, kemik kadro tam. Kafam hep rahat, malzeme çantada. Hadi böl payları canı pastadan. Benim işim olmaz hiç bankada. Biliyorum canım hep kalbim kara ve dertlerin üstüne yaptım para. Etiket modeliz dostlarım aslan, üstüme titrer abim Boran. Yallah hadi yallah, meleğim sandım çıktın şeytan gibi. Yallah hadi yallah, vurdum kaçtım koydum mermimi derin. Çok acıkmış verdim mamasını ama susmadı. Sen neredesin tabi kaçarsın, çok güldüğüm haline koyar mı? Hiç sormadın ama manitan dalganın hastası. Boş karakter seni siklemem, çok konuşma yersin damgayı ve son mermimi sana sakladım. Çok çabukça geçti, kuramam hiç eski benden cümleler. Tüm geçmişi gömdük, Allah'a ısmarladık hepsini cümleten. Baba içimde canavar var kandan, kaostan beslenen. Bunu düşman gördü, vursanız kesmeden. Bak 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 baktım hayırda iş yok, uzattım ellerimi harama. Kolaydı sandım, tekrar denediğim hiç düşmem dara ve bedenim yara. Suçtan kaçmam, aileme veremez kimse zarar. Takılırım her günüm başka, unuttum dertleri kafam hep Mars'ta. Sevgiyi siktir gelemedim aşka, İstanbul'dan büyük taşa. Gülüyorum herkese sanki borca, tavrını siklemem bizden olmaz. Değerli zamanım sakın çalma, no ciddi yes pomp. Biliyorum canım hep kalbim kara ve dertlerin üstüne yaptım para. Etiket modeliz dostlarım aslan, üstüme titrer abim Boran. Yallah hadi yallah, meleğim sandım çıktın şeytan gibi. Yallah hadi yallah, vurdum kaçtım koydum mermimi derin. Tepe manzara Paris, her şey risk nefesim dahil. Semtimde her sokak asi, her şeyi biliriz like cana kain ve kimler düşürmek ister. Çok konuşur bunların hepsi kahpeler. Sana sormadım aslan, otur da yerine sahibin gelsin önden. K -k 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 Kral kalktı yerinden, biziz burada hükmeden. Karşı çıkmak göt ister, canik düşmez belinden. Ortam dört kişi, kemik kadro tam. Kafam hep rahat, malzeme çantada. Hadi böl payları canı pastadan.
Benim işim olmaz hiç bankada. Biliyorum canım hep kalbim kara ve dertlerin üstüne yaptım para. Etiket modeliz dostlarım aslan, üstüme titrer abim Boran. Yallah hadi yallah meleğim sandım çıktın şeytan gibi. Yallah hadi yallah vurdum kaçtım koydum mermimi derin. Çok acıkmış verdim mamasını ama susmadı. Sen neredesin tabi kaçarsın. Çok güldüğüm haline koyar mı hiç sormadın. Ama manitan dalganın hastası. Boş karakter seni siklemem. Çok konuşma yersin damgayı ve son mermimi sana sakladım. Çok çabukça geçti kuramam hiç eski benden cümleler. Tüm geçmişi gömdük, Allah'a ısmarladık hepsini cümleten. Baba içimde canavar var kandan, kaostan beslenen. Bunu düşman gördü, vursanız kesmeden. Bak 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 baktım hayırda iş yok, uzattım ellerimi harama. Kolaydı sandım, tekrar denediğim hiç düşmem dara ve bedenim yara. Suçtan kaçmam aileme veremez kimse zarar. Takılırım her günüm başka, unuttum dertleri kafam hep Mars'ta. Sevgiyi siktir gelemedim aşka, İstanbul'dan büyük taşa. Gülüyorum herkese sanki borca, tavrını siklemem bizden olmaz. Değerli zamanım sakın çalma, no ciddi yes kon. Biliyorum canım hep kalbim kara ve dertlerin üstüne yaptım para. Etiket modeliz dostlarım aslan, üstüme titrer abim Boran. Yallah hadi yallah meleğim sandım çıktın şeytan gibi. Yallah hadi yallah vurdum kaçtım koydum mermimi derin. Manzara Paris, her şey risk nefesim dahil. Semtimde her sokak asi, her şeyi biliriz like Cana kain ve kimler düşürmek ister. Çok konuşur bunların hepsi kahpeler. Sana sormadım aslan, otur da yerine sahibin gelsin önden. K k k k k Kral kalktı yerinden, biziz burada hükmeden. Karşı çıkmak göt ister, yani düşmez belinden. Ortam dört kişi kemik kadro tam, kafam hep rahat malzeme çantada. Hadi böl payları canı pastadan, benim işim olmaz hiç bankada. Biliyorum canım hep kalbim kara ve dertlerin üstüne yaptım para. Etiket modeliz dostlarım aslan, üstüme titrer abim Boran. Yallah hadi yallah meleğim sandım çıktın şeytan gibi. Yallah hadi yallah vurdum kaçtım koydum mermimi derin. Çok acıkmış verdim mamasını ama susmadı. Sen neredesin tabi kaçarsın. Çok güldüğüm haline koyar mı hiç sormadın. Ama manitan dalganın hastası. Boş karakter seni siklemem. Çok konuşma yersin damgayı ve son mermimi sana sakladım. Çok çabukça geçti kuramam hiç eski benden cümleler. Tüm geçmişi gömdük, Allah'a ısmarladık hepsini cümleten. Baba içimde canavar var kandan, kaostan beslenen. Bunu düşman gördü, vursanız kesmeden. Bak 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 baktım hayırda iş yok, uzattım ellerimi harama. Kolaydı sandım, tekrar denediğim hiç düşmem dara ve bedenim yara. Suçtan kaçmam aileme veremez kimse zarar. Takılırım her günüm başka, unuttum dertleri kafam hep Mars'ta. Sevgiyi siktir gelemedim aşka. İstanbul'dan büyük.
Gülüyorum herkese sanki borca.
Buyurun.
Tavrını siklemem bizden olmaz.
Kime bakmıştınız?
Değerli zamanım sakın çalma. No ciddi, yes pomp. Biliyorum canım hep kalbim kara ve dertlerin üstüne yaptım para. Etiket modeliz dostlarım aslan, üstüme titrer abim Boran. Yallah hadi yallah, meleğim sandım çıktın şeytan gibi. Yallah hadi yallah, vurdum kaçtım koydum mermimi derin. Manzara Paris, her şey.
Yok abi, yapamam ben. Benlik işler değil bunlar.
Tabii kardeşim. Herkes bu işi yapabilecek diye bir şey yok. Ha? Gidebilirsin.
İnsan insan derler idi. İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor. Söylerlerdi ben can nedir? Şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir. Görünür her şeyde hazır.
Mert.
Ayan nedir? Pinhan nedir? Nişan nedir? Şimdi bildim.
İnsan insan derler idi. İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor.
Sıradaki gelsin.
Söylerlerdi ben can nedir? Şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir. Görünür her şeyde hazır. Ayan nedir? Pinhan nedir? Nişan nedir? Şimdi bildim.
Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir şimdi bildim.
Affet beni oğlum. Beni affet oğlum.
Görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç Nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder.